Uğur bir süre burada kalacakmış. Halasının evi burası.
Bir konuşalım bakalım. Kimlerle husumeti varmış.
Kapı açık.
Ses de gelmiyor içeriden. Bir terslik olabilir.
Hala değil mi o?
Ben etrafa bakıyorum.
Nabız var.
Ev temiz. Uğur da yok.
İyi misiniz? Ne oldu burada?
Bilmiyorum ki. Bir adam geldi. Bayılttı beni. Sonrasını hatırlamıyorum.
Kimdi? Gördünüz mü adamı?
Görmedim. Arkamdan geldi. Uğur nerede?
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz.
Nasıl yani?
Yani yeğeniniz kaçırılmış olabilir.
Ah.
Aç üstünü.
Ne oluyor?
Sakin olun, midenizi yıkayacağız. Yormayın kendinizi.
Sakin.
Geri basın.
Tamam.
Sakin olur musunuz? Sakin olun lütfen.
Yapma, bırak.
Keserim lan.
Tamam, Sakin ol, sakin ol.
Geri bas.
Kapı bu müdürüm. Zorlanmış. Buradan girmiş.
Uğur'un odasına baktınız mı?
Baktık ama darp izi falan yok.
Tamam. Detaylıca inceleyin her yeri.
Baş üstüne müdürüm.
Evi gören bir kamera yok müdürüm. Alper sokak girişinde kameralara bakıyor. Belki oradan bir şey çıkar.
Görgü tanığı da mı yok?
Maalesef müdürüm.
Daha iyi misiniz?
Evet. Kim bu adam? Bizden ne ister anlamadım.
Evden bir şey çalınmamış. Belli ki bu sıradan bir hırsızlık olayı değil.
Yani Uğur'u kaçırdığına göre sizinle bir derdi olmalı.
Yani bilmiyorum gerçekten. Ailemizin bir düşmanı yok. Yani...
Müdürüm, buldum. Saldıran adamı. Kamera kaydından gördük. Sokağın girişine arabasını park etmiş.
Kim?
Kamil Baltacı, eski asker. Yıllarca yurt dışında görev yapmış. Afganistan'dan sonra da emekli olmuş.
Siz bu adamı tanıyor musunuz?
İlk defa görüyorum.
Uğur'la ne derdi olabilir ki?
Bir sene önce kızı Didem kaybolmuş. Tüm aramalara rağmen bulunamamış. Kaç kere olay çıkarmış emniyette. Nezarete falan düşmüş.
Tamam da oğlum, bağlantısı ne?
Kızı müdürüm. Uğur'un sevgilisiymiş.
Burada mı tanıştılar?
Evet. Hatta biz vesile olmuştuk. Uğur çok aşıktı.
Ama garipti onların ilişkisi.
Nasıl yani?
Toksikti biraz yani. Sürekli kavga ederlerdi. Ama bir türlü de ayrılamazlardı.
Şiddet uyguladığını gördünüz mü?
Vallahi ben hiç görmedim.
Peki en son Didem'i ne zaman gördünüz?
Bahçeye çıkmıştık. Didem geldi yanımıza. Uğur'un göl kıyısında villası vardı. Oraya gideceğini söylemişlerdi.
Bunları polise anlattınız mı?
Anlattık. Uğur da sorgulandı bildiğim kadarıyla. Ama olayla bağlantısı yokmuş. Bize öyle dediler.
Tamam, tamam kızlar, sağ olun.
Kamil kızın intikamının peşinde.
Öyle görünüyor. Korkarım biz onu bulana kadar da durmayacak.
Az kaldı kızım. Seni bizden alana bedelini ödeteceğim. Elif, ne yapıyorsun sen?
Ne mi yapıyorum? Kızımız 21 yaşına giriyor.
Ben balığa gidiyorum. Bırak sen de şu saçmalıklarla uğraşmayı artık.
Git tabii ya, git sen. Kızın için bir şey yapsan şaşardım zaten.
Elif, toparla kendini. Didem artık yok.
Yok desen. Gelecek göreceksin. Ona sürpriz yaptı mı biliyor.
Yeter Elif, kes artık. Didem öldü, anlamıyor musun? Öldü. Hala daha neye inanmıyorsun sen? Daha fazla yaşatma bize bu acıyı.
Yalan. Benim kızım ölmedi. Göreceksin gelecek. Kızım evine dönecek.
Kararını verdin mi?
Bu yaptığın çok büyük bir iyilik. Ben bu borcu nasıl öderim hiç bilmiyorum Hakan.
Borcun falan yok, saçmalama. Tek derdim sana ve kızına yardım etmek.
Peki. Evlenelim o halde. Cevabım evet. Eğer teklifin hali geçerliyse tabii.
Tabii ki geçerli. Tamam o zaman. Yarın gelir seni alırım, işlemlere başlarız.
Tamam. Sağ ol.
Tamam, Melike'ye selam söyle.
Olur, söylerim.
Rıza müdür, benden kurtulduğunu sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Kim bilir kafanda ne tilkiler dönüyordur değil mi? Kaçmanın yollarını bile yapmışsındır. Ama benden sana tavsiye, boşuna uğraşma.
Sen dışarıyı bırak, hapishaneye düşün. Uzun bir süre ranzada yatacaksın.
Boncuktan kuş falan öğren, canın sıkılmasın.
O kuşu ben sizin pencerenize konduracağım. Hüsnü Çoban, bu sefer de başka deneyelim ha. Ben içeride, siz dışarıda. Değişiklik olsun.
Bu ceza aslında sana ödül Kaya. Söndürdüğün ocakların, canını aldığın insanların karşılığı bu değil ama en azından kimseye zarar veremeyeceksin, biliyor musun?
<laughs> Bu son değil Rıza Baba. Yine görüşeceğiz.
Şansın varsa görüşmeyiz ha?
Ben dedim size müdürüm, adam şeytan.
Ha. <laughs>
Efendim? Ne? Ne diyorsun oğlum? Allah kahretsin.
Ne oldu?
Hasan kaçmış baba.
Ne?
Bana bak oğlum. Burası var ya senin son gördüğün yer olur. Anlat yoksa derini yüzerim.
Annemi, kardeşimi sen mi öldürdün?
Niyetimi öldürmek değildi. Seni almak için gelmiştim eve. Annen bana saldırdı. Durdurmaya çalıştım ama dinlemedi beni. Kardeşin de görgü tanığıydı.
Elif, onun ne suçu vardı? Ailemin ne suçu vardı ha?
Tek suçlu sensin. Kızımı öldürdün lan!
Öldürmedim. Yemin ederim ben öldürmedim. Didem'i seviyordum ben.
Anlatmazsan bir parmağını daha keserim lan!
Tamam tamam dur dur. Kızın görevinde. Didem orada, dur tamam.